Merhaba arkadaşlar. Emre İle Oyun Dünyası yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle ev tanıtacaktık ama ondan önce zombilerle işi göreceğiz. Kapıyı açıyoruz. Zombi açtı bize. Gelin bebeklerim. Gökhan ne yapıyorsun bu arada?
İyiyim öyle. Tuvalete zombi girmiş. Ha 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 ha. Gitsin bu zombiler.
Çişi gelmiş herhalde. E niye gelmiyor bunlar?
Değişikler. <coughs>
Aha girdi. Nereye gidiyor abi bu? Al.
On solu belli olmaz ya.
Bizim eve girip alt kata geliyorlar. Oradan nereye gidiyor abi bu?
Evet.
Diğerleri de kapıyı kırmaya çalışıyor. Gelin bebeklerim.
Tövbe tövbe. Bunlar ahtapot, ahtapot mu çekiyor acaba?
Olabilir.
Evet tuhaf. Her türlü tuhaf.
Evet evet. Şu an hepsi giriyor abi.
Tamam bakalım. Havuz partisi, havuz partisi.
Süper. Havuz partisi vereceğiz. Teki tuvalet.
<laughs>
Evet, havuz partisi, hadi bebekler.
Bu zombiler süper ya.
Nereye gidiyor abi? Jacuzziye mi gidiyor? Ne yapıyor? Dur, diğerlerine bakıyorum ben. O geri dönüyor. O, onun da tuvaleti geldi herhalde. Gir abi. Ha. Kapıyı açınca döndü geri.
Ya bu- Bunların hepsinin tuvaleti gelmiş abi. Hepsi tuvalete gidiyor. Heh gir. Gir kurban gir. La kapıyı kırdı be.
Hadi lan. Ha çıktı. Tuvalet işini bitirdi herhalde.
Dur ben bunu kapatayım.
Girin abi.
Ha.
Kapı açık abi. Niye kapı kırmaya çalışıyorsun sen? Onun da tuvalet.
Tüh.
Aha, havuz partisi. Yeah, yeah. Yeah, yeah.
Kaç bin tane ısmarlandırdın zombi abi.
Havuz partisi. Yeah. Kapıyı açıp mal mal işler yapıyorlar.
E işte zombidir bu.
Gelin abi.
<coughs>
Gir gir gir. <laughs> Ha, sıkıştı, giremiyor la. Ha, teki çıkmaya teki girmeye çalışıyor.
Havuz partisi diyor bunlar yalnız.
Oo, geliyorum.
Bun kendi evleri sandılar.
Fıçık fıçık yeah.
Biz zombilerle çok mu oyalandık?
Şezlonglar. Çikis bir iş oldu ha.
<laughs>
Hadi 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 hadi. Aa, yanmaya time set yapalım.
Time set. Yok yok yansın kafirler ya.
Yok la.
Yanın yanın. Yanmazsanız ben öldürürüm.
Lan optan çıkardın mı beni?
Hayır.
Eee unkon ha dur bir dakika. Bu ne? Unkon ha çift slash koymuş.
Ya işte. Ya bu zekiler tuvaletin kapısını kırmaya çalışıyorlar. Çok çişleri gelmiş. Oha üç kişi bir daha abi.
Biraz daha spamlayalım. Az biraz daha spam.
Öldürmesi oha. Çok
Öldürmeyek be. Adamlar evimize misafir olmuş, niye öldürüyoruz?
biraz. Biraz spamlandırdın değil mi abi?
<laughs> Çok az bir şey ya. Ha köylü dost gel pampa.
Valla herkesin çişi gelmiş, bir zombi havuzda.
Duymuyor abi. <laughs> Çok su içmişler havuzdan herhalde.
Havuz havuz.
Bir zombi şey ahtapotlarla akıyor abi.
Evet. Aha diğerleri senin arkandan geliyor.
Gelin bebekler.
Kon kon.
Jacuzziye baksan birileri var mı?
Tamam gel.
Gerisi yandan girmiyordu abi. Benim kapıyı kırmaya çalışıyor.
Zeki işte. Gel abi jacuzziyi göster ya.
He ya.
Boşver zombiler.
Evimizi göstereceğiz burada. Köylü de gir abi.
Evet. Ya git be abi be. Gel hadi.
Aa, o havuz partisi. Yeah.
Gel tuvaleti gösterelim gel.
Dur beraber havuz partisi yapıyoruz oğlum, sen de gel.
Dur geliyorum. Ben zombileri öldürüyorum. <laughs> Ah geldim. Şu ahtapotları vereyim de. Dur ben şu yukarıdaki hallenmişlere bir bakayım. Gidin lütfen. Lütfen. Bak lütfen.
Burası jacuzzi.
Şuraya iron'dan kapı koyacağım abi. Yetti ya. Ha şöyle ya.
Havuz partisindekileri ne yapacağız?
Onlar kon yapsın içeride. Boş ver.
Burası tuvaletimiz. Butona basınca çift taraflı.
<laughs> Ama biz vampiriz. Aynada gözükmüyoruz.
Evet, biz vampiriz. Zombi de vampir.
Gel. Hem zombi hem vampir.
Şu burası evimizin içi çok güzel görünüyor bence. Gökhan, ben, Ferdi, Can, bir de Habib'le beraber yaptık. İşte biraz çok kişiyiz biliyorsunuz.
Evet.
Save dosyasını Gökhan, save dosyasını atalım mı?
Bayağı bir çok. Atarız. Videonun altına.
Tamam. Şöyle kapı böyle açılıyor abi. Dışarıda X P'ler var.
Topla, ben öldürdüm hepsini.
Şöyle burası havuç ve bunun adı neydi abi?
Mutfağı göster bence. Ee, Nether Wart.
Ha, Nether Wart var. Bir de alt kata iniliyor. Süper bir ambiyans var. Burası da karpuz.
İşte yukarıya bakın, böyle çok güzel bir şeyler yaptım. Yaptık diyeyim ben. Ne yaptım lan? İşte evin dışarısı.
Yaptın. Ev tasarımı sende.
Zombi, aa sen misin? <laughs> O zombiyi uçuyorsun. Sen, sen... Aman her neyse işte. Zombi eti buradan alınıyor.
<laughs> Anladım.
Evet. Ee,
Ya bunların çok aleti gelmiş.
evin içi cikis oldu ha. İşte şu bizim karakter.
Bence çok güzel oldu. Allah aşkına bir havuza gelsene.
Geliyorum abi. Kitaplık. Havuza girelim, biraz parti verelim. Wow yeah.
Benim asıl karakterim bu değil, arkadaşlara da söyle de bu sanmasın.
Karakteri bu değilmiş arkadaşlar. Hop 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 hop. Zombilerle yeah.
Tabii <laughs> her gün değiştirdiğim için çaktırma.
Evet işte şezlonglar var burada. Gel Gökhan, gel Gökhan. Gökhan zombileri bırak.
Parti.
Save dosyasını zombilerle beraber atmayacağız, merak etmeyin. Ee, işte jacuzzi'miz mi artık, saunamız mı burası?
Zombileri öldürürüz.
İşte şöyle jacuzziye gider. İşte burası da W C.
Hop.
Buranın üstünü gösterelim. Şöyle bir şey yaptık.
Ben en güzel tuvaletin olduğunu düşünüyorum abi.
Şöyle bir ayna gibi bir şey oldu herhalde. Evet, ayna yaptık.
Evet, ayna yapmaya çalıştıydık.
Olmadı.
Bence becerdik.
Becer, becerdik mi?
Ben
Becerdiysek iyi. Burası W C işte. Sonra şuraya bir ok yay dedim diye dedik. Ee, halılar
bir zombi kaldı.
artık sizin renk şeyin zevkinize göre.
Onu da öldürmeyeceğim.
Burası mutfak. Gökhan yanıma gel.
Geldim.
Buzdolabı. Ee, bu ne işe yarıyor bilmiyorum.
Bu iksir yapmaya yarıyor abi.
Şöyle pastalarımız var.
Dur bir koyalım buraya.
Şömine abi.
Şey koyalım.
Buralar yataklar. Burayı biz Burayı ne yapacağız la biz?
Su şişesi koyalım.
Biz burayı sileriz herhalde.
Nereye ya? Dur yanına teleportlanayım, çok üşendim.
Yatakları. Oğlum şu, karşımdasın ya.
Aa.
Karşımdasın Gökhan. Gökhan. Gökhan.
Yoksun abi. Ha pardon. <laughs>
Burayı biz <laughs> kapatırız herhalde.
Ben
Ya da siz halledersiniz arkadaşlar işte. Buraya ok yay, tuvalet işte her şey tamam.
tamam.
Dışarıyı da gösterdim herhalde. Şu yukarısı, evin yukarısı böyle. Bu kadar değil mi Gökhan?
O Ender Bey var.
Gökhan bu kadar değil mi Gökhan?
Hı?
Bu kadar değil mi? İşte şöyle bir görünüşü var evinizin.
Şuradan gel bir daha.
Bu kadar herhalde. Şöyle topa benziyor.
Evet, evim, evimiz bayağı bir.
İşte şöyle. Enderman içeri girmiş yalnız. Enderman'i içeri sokmuşsun.
Oha oha yavaş.
Lan <laughs> geçemiyor da kapıdan ha. Git lan.
Tövbe tövbe.
Aha gitti. Görüşürüz. Aha iyi, dışarı çıktı.
Aa burada. Ya bir git be Ender be.
Şöyle buton açılıyor. Ee, bu kadar.
Gayet güzel ev ya.
Değil mi? Gökhan bu kadar. İşte şu portreyi çok sevdim ben. Jix portre.
Bunu ben çok...
Normal biraz.
Şu an Gökhan sesin çok kötü durumda. Şarkı gibi oldu lan. Fıçka fıçka fıçka. Evet, ikimizden birinin interneti gitti. Görüşmek üzere arkadaşlar. Yeni bir evde inşallah görüşürüz. İşte evimiz böyle Cikis Save dosyası altında olur. İyi günler.